Akbil Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlere Meare When Lights Die diye bir tane korku oyunu oynuyoruz. Akbil Gaming'den merhaba, ben Buğra. Bugün Meare When Lights Die diye bir tane korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hmm. Ben Buğra, bizim Minecraft işte Meare When Lights Die diye bir tane korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Umarım çok korkarız, ölürüz, gebeririz. Oy. Evet işte arkadaşlar onu oynayacağız. F P S on bin biraz önce şaşırdım. bin miydi on bin miydi, matematiğim biraz zayıf. Ee, işte inşallah korkarız, patlarız, yaşasın Türkiye. Şimdi skip intro space W A S D or Z Q S D pause back E S C look play.
All right, his headset is connected.
Alright, evet.
Okay, the experiment is starting soon.
Experiment deneydeyiz, aman Allah'ım.
We're establishing your profile. Don't worry, it won't be long.
Everything is stable. I'm starting the generation of the universe.
Okay then, looks like your adventure's gonna start soon.
Evet, böyle bir...
You'll be transferred in a dream created thanks to the data we collected.
Bu ne lan? Biz sakat mıyız?
I'll explain this later in detail, but do not remove your virtual reality device. It is directly linked to your cerebral activity.
Evet, ağaç çıkıyor. Aha. Bu bize subliminal mesaj olabilir arkadaşlar.
Hey, check this out. Something is weird.
Yeah, what's going on?
The generator is out of bounds.
Ortamızdan ağaç çıkardı.
Don't worry, we can fix that.
Bu oyun Unity yapımı, size söyleyeyim.
I tried to refresh the process, but it's too late.
Evet, başka şeylere benziyor hocam bak.
He's already inside.
Hocam bak yapma. Hocam. Bak çocuk mocuk çıktı, karışmam. Evini mi gezdiriyorsun? Evet, burası sanırım tuvalet olabilir. Bizim sandalye burada, bakalım. Yok. Girilmiyor. Aha. Evet, yakışıklı dayıları görüyoruz. Evet. Aha. Bu nedir lo? Aha. O biz miyiz lan, yuvarlak içine aldı? Oğlum bak. Bak bizim bu ne? Aa, bıçak alabiliyoruz mu? Lan al şu bıçağı, beni sinir etme. Lan önümüzde bıçak var, alamıyoruz ya. Bu oyunda en çok bu beni koyacak var ya. Allah. Ayıp yapıyorsun ya. Vallahi yaptın.
A slight problem has occurred. Uh, you have to get back to the transfer chair. We'll bring you back when you're sitting.
Bu da konuşuyor ya. Oğlum. La oğlum. Konuşuyor ya. Sağ mı? Balta sesi, biri yolun ortasına sehpa koymuş. Abi korkutuyorsun, gözünü seveyim. <laughs> Kalbime bir şey oldu. <sighs> La bir gidin, oynamıyorum ya. Kapatın ya. Sağ ol kardeş.
I've got something. It seems there's another chair somewhere.
You have to try to find the other chair. We'll retrieve you as soon as you're in it.
Ne yapıyorsun lan? Evet, tecavüz vakası mı? Selamun aleyküm kardeş. Kardeş. Selamun aleyküm. Burada biraz zombi mombi varmış ya, duydun mu ya? Sen de yani çığırıyorsun mığırıyorsun ama hiç kork. Bozma, bozma. Yapmayın, orada canavar çıktı, ürküyorum. Kafam dönüyor lan. Deney de, deney çığırından çıktı arkadaşlar.
All right.
Ya oynamam ama. Ah, ah korkuyorum.
A slight problem has occurred. Uh, you have to get back to the transfer chair. We'll bring you back when you're sitting.
Allah Allah Allah. Gelme abicim, Allah rızası için gelme. Abicim gelme, bir şeyler söylüyor. Abi ne olur gelme, korkuyorum. Abicim git. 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 La kriz geçiriyorum bak.
I've got something. It seems there's another chair somewhere.
You have to try to find the other chair. We'll retrieve you as soon as you're in it.
Biraz önce öldük galiba. Hep aynı şeyi söylüyorum dayı. Emoştike. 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 Ama var ya öyle böyle korkmadım ya. Bu nasıl bir oyun ya? Emojike. Allah öldü. Emojike. Emojike. Allah Allah. Emojike. Skip intro ya. Allah Allah. Emojike. Emojike. He. Aa, aa kafam öldü.
A slight problem has occurred.
Bu adamım ama.
Uh, you have to get back to the transfer chair. We'll bring you back when you're sitting.
Çok korktum ama ya. Emojike.
Emoştike. Emoştike. Arkadaşlar e, dedim mi bilmiyorum ama şu an yerim yeri Aha bizim adam geberdi. Allah.
I've got something. It seems there's another chair somewhere.
You have to try to find the other chair. We'll retrieve you as soon as you're in it.
Yapmayın ama hocam ya. Korkuyorum. İçim ürperiyor. Ne diyor? Sally Manager Manger. Salla. Manger ne olabilir? Salla mayonez falan mı? Aman. Ya yapmayın ya. Ne diyor? Ok. Bu ok mu? Ben ok hariç yani çok kötü şeylere benzet. Allahu Ekber. <laughs> Evrim geçirdim ya. Sakin, Taiki Panda'yı düşünüyoruz. Sakin. Sakin. Lan bir git bebe. Allah'ım. Korku oyunlarına hep Taha mı devam etsene? Aha. Allah bunun geldiği yere ben tövbe. Lan git. He, buna böyle devam edeceğiz. Yürü git bebe. Lan. Lan bu nasıl et? Oyna. Allah. Oynamam ki, inan oynamam. Geldi ya. Git bebe git git. Şimdi der ki ben
There's something weird inside his brain.
Allah senin de belanı. Ah. Bir an ruhum çıktı sandım yemin ederim. La bu bebe de ta ben seni takip etmiyorum. Ben de o tarafa döneyim. La üsttekilerden de bir ses geliyor sonra. Bu herhalde o canavar bizi görüyor.
Hey, can you hear me?
Yeah yeah. Can you hear me?
Tren. Oğlum burası da neresi ya? La bebe. Lan ben kaç tane oyun bitirdim korku oyunu, bu kadar korkmadım ya. Kronometreyi de heyecandan unutmuşum. Ne oldu lan? La bebe senin de burnunun da kafanın da gözünün de. Eyvah. Allahu Ekber. Arap saçına döndüm. Hobiyle gül saçlar güldü. Doğal ve mis kokanı. Doğal ve... Bu bebe de bir bırakmadı gitti ya la. Sevgilini bu kadar beklememiştin sen. Abicim korkmadım değil, itiraf edeyim yani. La. Eyvah. Gelme. Hmm. Hmm, kızarım bak. Bak. Kızarım bak. Anladın mı? Yürü git. Babana şikayet ederim bak. Kaç dakika oldu ya? Bir bitmediniz ya. Üstten de biri koşuyor sanki. Bu ne lan? Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun bence bitmiyor. Bir daha böyle bilmediğim, duymadığım oyunları çekmeyeceğim. Neymiş? Emoji Dige'ymiş. Bir tane bebek seni takip ediyor. Emoji Dige, emoji Dige. Zaten korkuyorum ya.
Ne yapsak arkadaşlar? Ha bak şu çocuğu ben... Lan oğlum vuramıyoruz mu? Lan senin kafanı gözünü kırmam mı? Bak içinden geçiyoruz ya. Oğlum sen kız mısın erkek misin? Hı? Ne bakıyorsun? Bak. Tamam. Belki iyi yüreklisin. Ama bilemem. Aziz Allah. Emoji gene sokuyum emi ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir daha bilmediğim, duymadığım oyunları oynamayacağım. Dedim mi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, Facecam'li korku oyunları gidecek. Bir de bu videomdan dolayı kusura bakmayın. Tecrübeli değilim korku oyunlarında. Bizim Taha o işleri iyi biliyor. Ee, ilk olduğu için beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, like, e, like atmayı, abone olmayı, like, like atmayı, abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beni eleştirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hmm, yani hmm, biliyorsunuz yedi bin like gelince çok seviniyorum. Aman tanrım diyorum ve video çekesim geliyor arkadaşlar. Ee, beni mutlu edin arkadaşlar. yedi bin like'ı geçerse size söz iki bin, size söz beş video günde. Ama sakın like botu atmayın. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şey bir de facecam'li video gelecek korku oyunu ama Türkiye buna hazır mı onu bilmiyorum. Ben hazırım. Bir de para biriktiriyorum. yüz otuz dokuz lira herhalde. Logitech G elli mi öyle bir şey alacağım. Facecam. İşte öyle videolar son hızıyla devam edecek. Bu hafta yazılılar var. Biraz kusura bakmayın, video sayısı az geliyor. Ee, o yüzden kendinize iyi bakın. Like yapmayı unutmayın. Dediğim gibi ilk hangi giriş yapayım onu da yorumlara katın. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Bye bye.